Selamlar, ben Aykut Alp. Bu videomuzun içeriğinde hem asil seti satın alacağım, ondan bahsedeceğiz, hem de çekiliş duyurusu var, ondan bahsedeceğiz. Çekiliş duyurusunu şu şekilde yapmayı planlıyorum. İlk çekilişim olduğu için ve asil seti de beğenen kişinin çok fazla olduğunu gördüğüm için e, asil setle alakalı bir çekiliş yapmak istiyorum. Pazartesi günü Valorant Point çekilişlerine başlayacaktım. Fakat şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Eğer ki bu videoyu paylaştıktan sonra yüz artı abone gelirse asil Phantom veya da herhangi bir asil silahın çekilişine iki yüz ve üzeri abone gelirse bu videoyu paylaştıktan sonra asili bıçak çekilişine, üç yüz ve üzeri gelirse de asil setin çekilişini yapmayı düşünüyorum. Pazartesi gününe kadar bu kadar abone toplayabilir miyim bilmiyorum ama toplayabilirsem komple setin çekilişini yapacağım. E, toplayamasam da zaten bin iki yüz elli Valorant Point çekilişi yapmayı düşünüyorum ve pazartesi başlayacaktır bu çekilişlerimiz. Abonelere özel olacaktır yapacağım bu çekilişler. Abone olmanız çekilişe katılmak için fazlasıyla yeterli. Aksamadan her pazartesi düzenli bir şekilde Valorant Point çekilişimiz de devam edecektir. Bir diğer husus ise asil set. Benim Riot Point'im olmadığı için öncelikle buradan göstereceğim. Daha doğrusu göstermeye çalışacağım. Phantom'dan başlayalım. Evet, görüntüsü bu şekilde. Bitirme animasyonunda boğa geliyor. Kafayı atıyor. Havada adamı patlatıyor. Renk seçenekleri bu şekilde. Büyük ihtimalle ben ya orijinal rengini ya bu kırmızı rengini kullanırım diye düşünüyorum. Bıçağı. Ya bıçak konusunda yani bir kısım beğenmiş, bir kısım beğenmemiş bilmiyorum ama güzel duruyor. Bence güzel duruyor. Bıçak da güzel, çekiş animasyonu vesairesi. Frenzisine bakalım. Frenzisi de güzel. Frenzisine de bu renk yakıştı gibi. Orijinal veya bu rengini kullanıyorum Frenzisinde de. Odin. <laughs> Normalde Odin oynamayan biri olarak artık Odin elimden düşmez diyebilirim bunu gördükten sonra. Bunun mermi doldurması bile çok hoş. üç mermiyi birden koyuyor. Odin de ger ya ayrı bir hoşuma <laughs> gitti. Odin'i, Odin'e özenmişler. Bayağı bir özenmişler Odin'e. Renk seçenekleri bu şekilde. Ya aslında orijinal rengi daha mı bir güzel? Diğer renk seçenekleri bilmiyorum. Bakisine bakalım.
Gerçekten Bucky de güzel. Renk seçenekleri biraz bana eksik geldi gibi. Eksik derken ama orijinal rengi daha bir güzel gözüküyor. Araba olarak bilmiyorum ya, F P S oyununda, savaş oyununda, silah oyununda araba kartı biraz bana anlamsız geliyor. Fakat hoş olmuş, güzel olmuş. Bunun bir hikayesi çıkacak belli. İkidir iki savaş kartı dahil araba gibi gözüküyor. Bu spreyi sanırım. Bu da silah uğru. Evet, hepsine baktığımıza göre ben seti alayım. Şunlar indirimde ücretsiz verilenler diyor. Tek tek kaplamayı kullan diyelim. E, tabii ki R P için olmazsa olmazımız savaş biletini de açmamız gerekiyor. Evet, her ne kadar geliştirememiş de olsam R P'den dolayı silahları da son kez gösterip videoyu sonlandırmak istiyorum. Bu bıçağımız geliştiremediğim için parlamıyor. Orada bir mavi ışıklar vardı yanında. Bu Odin. Geliştiremesek bile bir Phantom için değermiş yani. Sırf Phantom'u bile hissiyatı çok güzel ya. Elime aldığımın hissiyatı şu an geliştiremedim. Evet ama elimde duruşu çok harika. Bunu geliştirdikten sonra benim artık full Phantom'u bunu kullanırım sanırım. Evet, Bucky'si bu şekilde. Frenzy'si de bu şekilde. Bunları bir iki gün içerisinde geliştirip geliştirdikten sonra oynanış videosunu da çekip atacağım kanala. Oradan da bakabilirsiniz. Çekiliş konusuna tekrar değinecek olursak başta da belirttiğim gibi yüz abonenin üzerinde videoyu paylaştıktan sonra yüz abonenin üzerinde bir abonemiz gelirse bu silahı çekilişe hediye edeceğim. Eğer ki iki yüzün üzerinde bir abone gelirse bıçağı hediye edeceğim. Eğer ki üç yüzün üzerinde gelirse de seti hediye edeceğim. Çekiliş ile. Bunun yanı sıra silahı veya seti nasıl vereceksin gibi soru işareti kalabilir. Bunların eşdeğerinde Valorant Point kodu atacağım. Evet, söyleyeceklerim bu videomda bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak isterseniz en büyük desteği abone olarak ve bildirimleri açarak verebilirsiniz. İyi günler dilerim.